Evet dostlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün neredeyiz? Semih Güngör abimizin işletmesindeyiz. Semih abimiz çalışıyor. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk abim, kolay gelsin sana da.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tam da iş saatinde denk geldik herhalde.
Aynen, hava yağmur bugün.
Hava yağmur.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Aynen.
Şimdi buraya gelmişken de sen çalışırken çekeyim dedim. Bir kez daha hem ziyaret hem ticaret olsun.
İyi yap. Olsun kardeşim.
İkisi bir arada olmadı mı kurtarmıyor.
Kurtarmaz.
<laughs> Kurtarmaz abi.
<laughs> Oh.
Nasıl sılaj mı abi bu?
Sılaj bu. Yazdan bastığımız sılaj.
Yazdan bastırdın sılaj.
Aynen.
Bunun kuru ham madde oranı kaç? Yüzde kaç?
Vallahi yüzde kaç?
35'leri buluyor mu?
35'leri buluyor baba, buluyor.
35'leri buluyor.
Buluyor.
Çünkü küçük baş için 35'in altında kaldı mı sıkıntı değil mi?
Sıkıntı aynen, aynen.
Bunu doğurmuş hayvanlara veriyorsun.
Bunu hepsine bunu veriyorum. Doğurmuşlara ayrıyetten arpa posası veriyorum. Süt oranı artsın diye taneli arpa posamız var.
Evet.
Arpa posası veriyoruz. Güzel süt yaptırıyor. Onun yanında tane darı.
Evet.
Onun yanında küspe, pamuk küspesi veriyoruz.
Evet.
Pamuk kapçığı veriyoruz. Rasyon geniş.
Rasyon geniş.
Bayağı bir geniş rasyon uyguluyoruz yani doğurmuş koyunlara. Gebelere de bunu veriyoruz. Darı veriyoruz. Arpa kapçığı veriyoruz.
Meraya çıkartıyorsun hayvanları.
Meraya çıkıyor. Yeşil alıyor işte günde birkaç saat yağmurlu havalarda.
Aynen.
Öbür türlü de 5-6 saat merada yayılıyor hayvan.
Aynen. Birazdan da hayvanların başına geçeceğiz. Hayvanlar da doğurmaya başladı.
Aynen.
Doğumlar başladı.
Başlayık başlayık çok şükür başladı kardeşim.
Maşallah ikizlik oranı da güzel.
Güzel güzel güzel.
Allah utandırmasın.
<laughs> Maşallah güzel kardeşim.
Allah karlı bir şekilde satmayı nasip etsin.
Allah yetiştirmek nasip etsin.
Amin.
Önce yetiştirelim sonra satmayı nasip etsin.
Amin. Sonra satarız.
Aynen kardeşim.
Şimdi yetiştirmesi zor değil mi abi?
Aynen aynen dostum. Ne?
Semih Ustam şu ne oluyor abi?
Abi bu ne oluyor? İnsanı ortadan kaldırıyor bu. Çuvala takıyoruz buraya.
Evet.
Dolduruyoruz ondan sonra. Bir kişi eksiliyoruz biz burada.
Yani bu olmadı mı? Aynen, bir kişi eksiliyor.
Bir kişi görüyoruz işi.
Bu aparat olmasa bir kişiye ihtiyaç var değil mi burada?
Tabii canım, biri tutacak ya da daha fazla efor sarf edeceğiz, terleyeceğiz falan.
Biri tutacak. Şimdi değerli dostlar gördüğünüz demir parçası, yemesi, içmesi, sigortası yok.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Herhangi bir aylık ücreti yok.
Bir başta biraz masraf ediyorsun.
Aynen, ondan sonra hiçbir şey yok.
Yapabiliyorsan kendin yapıyorsun, <laughs> sıkıntı yok.
Aynen, tek kişilik. Yani direktmen bir kişi boşa çıkartmış oluyor değil mi abi?
Aynen. Yani bak diğer arkadaş başka işlerle uğraşıyor baba.
Aynen. Evet Semih Ustam geldik şimdi, bunlar doğurmuş hayvanlar.
İkinciye doğumda. Bak orijinal ille de Frans baba.
Ile-de-France'ın Kuzusu mu?
Erkek kuzusu bu.
Erkek kuzusu maşallah.
Tek yaptı maşallah. Bacaklı güzel.
Şu değil mi abi?
Koyun bu.
Koyun bu.
Aynen bak Tayrova bir tane.
Burası Tayrova.
Tayrova kayında.
Burası yeni doğurmuş hayvanlar değil mi?
Bura annelerin yavrularına alışma, yavrularının canlanma yeri.
Evet.
Doğuran hayvan önce buraya bir hafta geçiyor. Bir hafta burada. Sütü eksik olan, sütü fazla olan birbirine takviyeliyoruz. Kuzular biraz canlanıyor. Ondan sonra diğer bölüme. Büyük kuzuların yanına geçiyor.
Evet.
Zaten yaşıtları var bunların da orada.
Bunlar kaç gün sonra gidecek oraya?
Bunlar yaklaşık 3-4 gün sonra öbür tarafa geçecek. Tabii yeni mesela dün 3 tanesi buraya geldi.
Evet.
Mesela 3 tanesi geldi. O 3 tanesi 6 gün sonra öbür tarafa geçecek.
Yani diyelim ortalama bir hafta kalıyor burada.
Bir hafta ortalaması var burada.
Anneler hemen anneleri sürüye katılıyor.
Sağlam besisi var burada. Tabii anneleri sürüye, o öbür tarafa geçti mi anneler sürüye katılıyor. Akşamdan sabaha kadar orada kuzu annesinin altında. Ondan sonra sabahtan akşama kadar da ayrı kuzu annesinden kuzu büyütme yemi yiyor.
Evet. Birazdan oraya da geçeriz. Şimdi başta da gösterdik arkadaşlar.
Otomatiklerde yiyor.
Semih ustamız maşallah kar, kış, çamur, yağmur demeden işinin başında. Olmak zorunda ama.
<laughs> Yapacak bir şey yok baba.
Olmak zorunda. Canlı bakıyor.
Yapacak bir şey yok. Bu işi yapıyorsan uğraşacaksın yani. Yağmuru, karı yok.
Evet.
Karda da çok buralarda uğraştık. <laughs> 5-6 sene önce 2016 yılında.
Evet. Bir kere kar yağmıştı değil mi abi?
Aynen.
Semih ustam.
Ha kardeşim.
Abi kaç aydır senin buraya geliyorum. Hiç de böyle bir yerim var demedin ya. Denk gelmedik.
E baba sen görmedin mi oradan bu tarafı hiç?
Vallahi hiç görmedim abi.
Burada damızlık koçları var.
Ne bileyim ben senin hayvanları görünce zaten kendimden geçtim.
Sürüden ayrı.
Etrafıma bakamadım. Kazlar da var sende abi.
Kaz da var baba.
Satıyor mu kazları?
Yok abi onlar babama zimmetli.
Zibetli mi bunlar?
Bize zimmetledi babam. <laughs> Satış yok. 9 tane sayılı her gün sayılıyor işte be.
Şimdi biri ölse bile örnek diyorum tilki götürse. Baban tüyünü mü ister?
Sattın diyor. <laughs> Sattın diyor. Sattın diyor bana.
Yani tilki götürse de tüy nerede der değil mi?
<laughs> Aynen öyle diyor.
Evet değerli dostlar geldik şimdi bize kısır toklu lazımdı. Semih abimizin yolunu aldık. Şimdi inşallah bizi fazla özmez.
Yalnız babacığım bunlar kısırlar değil. Bak bunlar gebeler.
Bunlar kısır değil. Bunlar gebeler.
Bunlar gebe kıvırcık 14 tane.
Evet.
Kıvırcık 3-3,5 aylık gebelikleri var bunların. Genç hayvanlar. Bir tane var içinde yaşlı.
Evet.
Öyle yani. Bunları da nasip olur birine alır.
Ve kısırlar nerede abi?
Kısırlar diğer taraf.
İçeride. Maşallah ya. Evet değerli dostlar girdik şimdi.
Beygir berekettir baba.
Bir tünelin içine, tünel mi artık sera mı diyelim buna?
Tünel, tünel bura. Tünel.
Tünel değil mi abi burası?
Aynen.
Tünel. Burada da bir at var.
O bizim dişi dişi.
Erkek dişi bu at. Dişi.
Kışın dağda koyunu güderken elimiz ayağımız babamın.
Şimdi şöyle bir yakından alalım. Şimdi kışın dağda koyun güderken bu lazım oluyor size.
Baba gidiyor bunlar. Baba benim iyi at biner.
Evet.
Çocukluğundan beri atı varmış. Öyle nasip oldu bunu da yaklaşık bir 5 sene önce ben ona hediye bağımında alıverdim. Büyüttü burada bunu. Biniyor. Yazın gördüğün meralar var burada.
Evet.
O meralara atın sırtında koyunu gidiyor atla.
At da gidiyor değil mi?
Aynen.
Sen bunları yeni getirdin dağdan, yayladan.
Aynen, daha yeni indirdik de arkadaş.
Belli oluyor zaten hayvanlar da kendine gelmemiş, sürü malı.
Sürümüzün malı değil. Aynen.
Yani dağ malı, dağda otlanmış, çalı çırpıyla beslenen hayvanlar.
Karacadağ'da kekikle yayılmış hayvan bunlar.
Karacadağ'da değil mi abim?
Aynen.
Yani bunlarda herhangi bir gebelik yok, söz konusu değildir zaten.
Yok yok yok.
Hayvanlar genç daha.
Ya zaten kuzu bunlar.
Evet.
15 tanesi kuzu, 15-16 tanesi. 3 tane burada kısır koyun var.
Evet.
Onlar da genç. İşte düşük yapmış falan filan hayvanlar.
Aynen, yani şu anda bunlar boş.
Damızlık vasfı yok o hayvanların yani.
Boş. Şu koçlar kendin koçları mı yoksa şey mi? Alıp sattığın koçlar mı abi?
Hayır, bunlar bizim sürümüzün damızlığı abi. Kuzuların babası bunlar.
Sürümüzün damızı. Şimdi bir onları yakından çekelim.
Çekelim baba gel.
Onunla ilgili bir konuşalım. Evet Semih abim geldik.
Bak.
Abim şimdi baştan bir başlayalım abi.
Eşme koca kulak.
Hayırlı bereketli günlerin olsun.
Sağ ol, sağ ol kardeşim.
Bunlar senin kendi koçların. Koçları sürüden ayırdın.
Aynen.
Ama ayırmanın nedeni sebebi nedir?
Ayırmamın sebebi nedir? Doğuran hayvanlar 20 gün içinde tekrar koça geliyor.
Evet.
Besi sağlam. Tutmama durumu yüzde yani 5 gibi bir şey koç aldı mı.
Evet.
Ben iki doğum istemiyorum senede. Tek doğum, zamanı şaşmasın kuzunun. Biz kuzuya çalışıyoruz, süte çalışıyoruz. Biz hem süt sağacağız hem kuzu çıkartmamız lazım. Bura bizim fabrikamız. Koyun bizim damızlık fabrikamız yani.
Evet.
İşletmemiz. Onun için koçları şimdi ayırdık. Koyunlar bir daha kuzuluyor, koç almasın diye. Tekrar yavru yapmasın diye.
Yani kontrollü bir şekilde hayvanları doğurtmak istiyorsun.
Baharda. Aynen, aynen.
Yani örneğin Mayıs'ta, Haziran'da doğan kuzudan bir şey olmaz.
Yaz kuzusu olmasın. Yani yaz kuzusu olmasın. Gene yetiştiririz ama bir sonraki dönem ne zaman doğurur? Şubat'ta, Mart'ta doğurur koyun gene. Çünkü yıpranıyor, koyun da yıpranıyor. Sürü malı bu.
Evet.
Ev besisi değil. Yani maalesef yoncayla tamamen bakamıyoruz biz bu mala. Keşke bakabilseydik.
Aynen abi. Sadece yoncaya dayalı olmuyor.
Yani olmuyor. Yapamıyoruz. Elimizden geldiği kadar bakmaya çalışıyoruz ama önü doludur hayvanlarımızın. Çıkarmadığımızda. Durum bu yani. Koyun yıpranmasın, zamansız kuzu atmasın, sütünü sağlayalım, kuzusunu düzgün alalım.
Süt alabilelim. Evet.
Olay bu.
Şimdi Semih abim burada sakız, sakız kırığı, eşme, gördüğüm kadarıyla kıvırcık var şurada değil mi abi?
Kıvırcık var. Tigem çıkışlıdır.
Kıvırcık. Tigem çıkışlı mı abi?
Devletten aldık onu. İlçe tarım veriyor.
Abi peki bunun nedeni ne abi? Niye saf bir ırk değil, bütün ırklar var burada?
Şimdi neden? Sakız kırması kuzuda kilo biraz zayıf kalıyor gelişimi.
Evet.
Biz bu kiloyu arttırmak adına, kısa zamanda kiloyu arttırmak adına kıvırcık beyaz ırk koyunlar atıyoruz içine. Koçlar da atıyoruz tabi. Zaten koçlarım orijinal %100 sakız değil. Ha, var içinde sakızlığı yüksek, saflığı yüksek hayvanlar var. Karya, sakız kıvırcık kırması, karyalar var içinde.
Evet.
Ama kendi işte bu koçlar da kendimden ürettiğim koçlar.
Senin kendin ürettiğin koçlar.
He, mesela eşmeyi dışarıdan aldım. Kıvırcığı dışarıdan aldım. Gerisi kendimden üreyen. Bir de karşıda sakız var görüyorsun.
Evet.
Onu dışarıdan aldım. Onlar da bildiğimiz yerden aldığımız. Öyle pazardan toplama mal değil. Hani damızlık vasfıyla aldık biz bu hayvanları.
Evet.
Boyu posu görüyorsunuz zaten. Böyle bir kuzu alabildik mi?
Maşallahlar var.
Yani şöyle yakışıklı bir kuzu aldık mı zaten yakışıklılığı para ediyor.
Yani kurbanda kendini sattırıyor.
Eti meti önemli değil. Yani ben buradayım diyor. Gelen adam da para veriyor yani. Hani söylediğim parayı üzmüyor seni.
Evet.
Ha, pazarlık sünnettir gerçi.
Aynen. Peki abi şu boynuzları çok güzel. Herhangi bir müdahale ettiniz mi boynuzlara?
Hiçbirinin hiçbir şeyinde müdahale yok. Orijinal. Zaten seçmece ayırıyoruz bunları. Kendi kuzumuz çıktı oradan.
Orijinal kendi halleri.
Mesela erkek kuzular çıkıyor. Yakışıklısını, anası sütlüsünü, ikizliği yüksek olanı, eti güzel tutanı, bu tür özelliklerine bakaraktan içinden seçiyoruz.
Evet.
Bir tane, iki tane senelik ayırıyoruz. Buradan yaşlananı çıkarıyoruz. Olay bu yani.
Evet gerçekten bilinçli bir şekilde hayvancılık yapıyorsun abi. Bunlara gebe dedik değil mi abi?
Gebe abicim.
Kaç aylık gebeydi bunlar?
Valla 3 ay üzeri bunlar.
3 ay üzeri.
Garanti üzeri yani 3 ay.
Hepsi genç, toklu şişek değil mi?
Tabii şişek de var içinde. 3 doğum yapan da var.
Ha, genelde genç yani. Genelde genç.
Genç genç hayvan, genç genç.
Çünkü şu büyük olabilir, şu büyük. Diğeri genç. Şunlar hepsi genç.
Genç. Aynen genç hayvanlar abi. Misal veriyorum.
Bunda mı abi?
Ha, kaç kilo et var?
Ya bunun etini konuşmayalım ya. Bu ayrı bir şey.
Hayır konuş abi, kaç kilo et var?
Ya bu Ile-de-France abi. Ile-de-France'ın eti güzel oluyor.
Ha.
Etli oluyor. Yani değil bir kuzu, 5 kuzu da doğursa etli oluyor.
Ha, yani. Etli abi hayvan. Şimdi işte bizim de koyunlarımız böyle abi. Keser misin?
Abi koç yaşlı olmasında sıkıntı olmaz.
<laughs> Genç toplu.
Ya şimdi Semih Ustam bak.
<laughs>
Benim amacım gerçekten böyle çok para kazanmak değil.
Ya estağfurullah.
Her zaman derim. İnsanlar yediği zaman daha yok mu diyecek insanlar yani.
Lezzet alsın. Aynen kardeşim.
Amaç insanların damağında tat bırakmak.
Aynen kardeşim. Aynen. Aynen.
O yüzden öyle bir hayvan bakıyoruz.
Tamam baba dur ben sana bir tane göstereceğim bakayım bir.
Şöyle diyelim abi. Çok kaliteli, çok güzel, ırkı çok güzel olan ve eti lezzetli olan çok da ucuza bir koyun ver bize.
Tamam öyle yapalım.
Olur mu?
Ucuza olur tabii ya. <laughs> Olmaz mı?
Yemleri de dökmüşler değil mi?
Kuşlar baba ya ne yapacaksın? Oluyor be.
Tabii abi parayı onlar saymıyor, dökecekler.
Öyle ya abi, yapacak bir şey yok.
Ta ne istiyorsun ona söyle abi.
Abi ona ne istiyorum?
Şu hayvan değil mi abi?
Çok abi ya.
Değil abi. Hiç değil.
İşin içinden çıkamıyoruz abi.
Çıkarsın abi.
Çıkılmıyor.
O hayvanda ciğer üstünde 22 kilo çıkmasın, bırakalım bu işi. Vallahi çıkmasın.
Bak keseriz ha.
Ya şimdi ben de kesiyorum. Ben de keserim.
Keseriz bak ha. Keseriz ha.
Keselim, problem değil. Biz de kesiyoruz bunu. Biz de çekiyoruz bunu. Gördük mü kaç kilo anlıyoruz biz bunu. Sen almaya gelmişsin, alttan geleceğim. Ben satacağım, üstten geleceğim. Bu iş böyle.
Ya hiç alttan üstten gelmeyelim.
Ya hakkını verdim.
Biz yabancı değiliz. Hakkını verelim.
Orijinal çeşme sakız. Bakma. Demek rahimde bir problem var.
Ya abi şimdi çeşme sakızı da şimdi sıkıntı o değil.
Ya sen keseceksin.
Tamam biz etine bakıyoruz.
Sıkıntı yok. Tamam, eti kaç kilo? Sen koy kiloyu.
Irkına değil şu an. Ya onda kaç kilo? 18, 17-18 kilo et var ya.
Yok yok.
Evet Semih Usta. Bugün keseceğimiz koyun yok burada herhalde.
Buyur kardeşim. Yok, burada yok abi. Senin işini görecek hayvan yok.
Burada yok. Benim işimi görecek hayvan yok. Şimdi abi hayvan var evde. Ya hayvan var da.
Doğrudur.
Şimdi örnek diyorum 10 kiloluk hayvan lazım. Hayvanda var 30 kilo.
<laughs> Olmaz işte, o da olmuyor.
O olmaz. O olmuyor.
<laughs> Dolabı açacaksın o zaman.
Dolaba alacağız, atacağız. İçimiz dışımız et oldu valla. <laughs> Et ye ye.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Şimdi abi bunun ırkı neydi ya?
Bu Tayrova melezi.
Tayrova melezi. Tayrova sakız melezi.
Sakız melezi Tayrova'da.
Aynen. Başkasının elinde olmuş olsa sönmezler.
Der.
Der.
Der abi.
Bunlar da senin körpe kuzuların. Pardon.
Ası kuzular bunlar.
Asi kuzuların değil mi?
Aha. Ya biz bu zamanda olana, bundan bir ay önce olana ası diyoruz abi işte.
Aynen. Abim bana vakit ayırdığın için teşekkür ettim.
Ne demek kardeşim?
Hakkını helal et. Senin vaktini aldım.
Helal hoş olsun. Sen de helal et. Sen de helal et kardeşim.
Görüşmek üzere abi, kendine iyi bak.
Görüşürüz kardeşim.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Allah'a emanet ol.
Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar herhangi bir mal ihtiyacınız olursa Semih abimiz burada. Yeri İzmir Menderes Sancaklı'da.
Eyvallah. Sancaklı köyü.